Herkese merhaba, Azimli Anne kanalına ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Şanlıurfa'nın en meşhur tatlılarından şıllık tatlısının tarifini vereceğim. Öncelikle uygun bir kaba bir tane yumurtayı ekliyorum ve iyice çırpıyorum. Daha sonra üzerine 1 litre su ekliyorum. Su ve yumurtayı iyice karıştırıyorum. Daha sonra gördüğünüz kapta 3,5 su bardağı un bulunmakta. Kontrollü bir şekilde unu ekliyorum. Topak topak olmaması için yavaş yavaş ekliyorum. Bir yandan ekleyerek bir yandan karıştırıyorum. Pürüzsüz bir hamur elde etmemiz gerekiyor. Şıllık tatlısı aslında Kürtçe şileki, ıslak ve sulu anlamında. Günümüze kadar yazım yanlışı, sözcük deformasyonlarından dolayı şıllık olarak gelmiş. Ben de size en orijinal haliyle tarifini aktarmaya çalışacağım. Sonuç olarak hamurun kıvamı bu şekilde oluyor. Daha sonra ocağın en büyük gözünde yanmaz yapışmaz tavada, benim kepçem çok küçük olduğu için 1,5 kepçe ekliyorum. Yine de kontrollü bir şekilde ekleyin. Kalın olmaması gerekiyor. İnce bir hamur elde etmeniz lazım. Hamuru pişerken gür ateşte pişiriyorum. Eklediğim zaman da altını kısıyorum. Bir yüzü pişince diğer yüzünü çevirdim. Diğer yüzü de tamamen pişti. Hepsi bu şekilde oldu. Videoyu gereksiz yere uzatmamak için sadece bir tanesinin yapılışını gösterdim. Şimdi dizilimini göstereceğim. İsterseniz tek tek rulo da yapabilirsiniz. Ama en orijinal haliyle üst üste dizerek yapılıyor. 4 tane alta, 4 tane de üste ekleyeceğim. Cevizleri de arasına ekliyorum. Şıllık ekmeğinin boyutu küçük olduğu için etraftan yırtarak birleştiriyorum gördüğünüz gibi. Arasına da 300 gram elimle doğradığım cevizleri ekliyorum. Cevizleri robottan geçirmeyin, eziliyor. Ağza gelmesi gerektiği için elimle küçük küçük bıçakla doğradım. 4 tane alta, 4 tane de üste diziyorum. Bu hamurdan yaklaşık 13 tane çıktı. Tavanızın büyüklüğüne göre sayısı değişebilir. Kişi sayısına göre sayıyı arttırabilirsiniz. Bu gördüğünüz şekil üzerine ceviz ve şerbet döktükten sonra bu yırttığımız kısımlar görünmüyor. Hiç anlaşılmıyor. Sunumda da gayet güzel görünüyor. Üzeri için ayırdığım cevizi de serpiştiriyorum. Şerbetin şeker oranı diğer tatlılardan biraz daha fazla oluyor. Çünkü hamurunda hiç şeker yok. 2,5 su bardağı şeker, 2 su bardağı da su kullandım. Daha önceden şerbetini yaptığım için yapılış aşamasını çekmeye fırsatım olmadı. Tatlımız hazır. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.